Herkese merhaba. 11 Mart maç tahminleriyle karşınızdayım. Bugün Şampiyonlar Ligi, Championship, Hollanda 2. Ligi ve Lig 1, Lig 2 oraları analiz edeceğiz. Bugünkü maçlardan, lig maçlarından aralarından seçtim. Bunların tahminlerini yapacağız, konuşacağız. Oranları bir şekilde göstereceğim. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanala abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. İlk maçımız olan Barcelona Benfica maçıyla başlayalım. İlk maç 10 kişi olmasına rağmen Barcelona direndi ve Benfica'ya bir gol atıp avantajı da almış oldu. Bu maçta da çok fazla eksiği var Benfica'nın. Yani Di Maria yok, Carreras kart cezalısı. Ona nazaran biraz daha hücumcuları iyi Barcelona'nın. Kesinlikle Barcelona bence kazanacaktır bu maçı. Şöyle şuradan Şampiyonlar Ligi maçına geçelim. Barcelona kazanacaktır. Ben buradaki tercihim MS1 artı 4.5 alt olarak tercih yaptım. 1.74 orandan buradan güzel bir oran bence. 1.74 orandan güzel bir oran. Bayer Leverkusen Bayern Münih maçına geçelim şimdi. İlk maç 3-0 bitti. Bayern Münih 3-0 kazandı. Leverkusen'in 10 kişi kalmasıyla 2-0'dı maç. 3-0 yaptı ve tamamen turun fişini çekti. Erken bir goller gelmezse Leverkusen için çok zor. Ama zaten çok da zorlayacaklarını düşünmüyorum. Şuradaki eksiklere bakınca Mukiele, Terrier, Hoffman, Andrich, Tapsoba, Belocian, Xhaka, Wirtz bunlar yokken Leverkusen'in cidden işi çok zor. Yani forvet'te Yaşın Atli başlıyor yani çift forvette. Yine erken bir gol gelebilir. Leverkusen bir gol atabilir. Bayern Münih de gol atabilir. İlk maçın aksine karşılıklı gol var şeklinde bitebilir. 1.45 orandan değerlendirilebilir. Yine ama benim fikrimce Bayern Münih'in kazanacağını düşünüyorum. MS2 2.02 orandan MS2 tercih olabilir. Yine Bayer Leverkusen'in çifte şansını da burada gördüm şu an. Bayer Leverkusen'in çifte şansı da çok kötü değil. Kaybetmeme olasılığı da var kesinlikle. Bunlar değerlendirilebilir. Hangisi aklınıza yatıyorsa, maçını kendi kafanızı yorumluyorsanız o şekilde yorumlayabilirsiniz. Ama benim kendi tercihim olarak Bayer Leverkusen bu kadar eksiği varken ve Bayern Münih de şampiyonluk yarışındayken bence Bayern Münih burada rakibinin biraz daha ayarlarıyla oynayıp kesinlikle kazanacaktır. Yani bir de deplasman 1.5 üst 1.77 oran. Bunu da değerlendirmesi, kazanmasını olası görmüyorsanız, 2-2 bitme olasılığını görüyorsanız ya da farklı maçın gidebileceğini düşünüyorsunuz, 1.5 üst deneyebilirsiniz. Bayern Münih maçı için böyle. Bugünkü maçta biraz da turun fişi çekilmiş maçlar gibi olabilir. Çünkü Barcelona kazandı. Deplasmanda kazandı. 1-0 evine geliyor. Bayern Münih aynı şekilde deplasmana gidiyor ama 3-0 kazandı ilk maçını. Inter yorumlayacağız şimdi. Inter ilk maçını deplasmanda 2-0 kazandı ve Feyenoord'un halen daha inanılmaz eksiği var yani şöyle bakılınca. Inter'de biraz da temkinli bir kadro çıkacağı benziyor ve sakatları da var. Hafta sonu Atalanta maçına çıkacak, önemli bir maçı var şampiyonluk yarışında. Ondan dolayı biraz daha temkinli, biraz daha temkinli bir maç oynayacaktır kesinlikle. Ondan dolayı benim burada tercihim ilk yarının berabere bitireceğim ve maç sonucunun Inter kazanacak. Inter 1-0, 2-0 ikinci yarı yine ilk maçtaki gibi ilk yarı 0-0, ikinci yarı 1-0. Çünkü ilk 20 dakika, 25 dakika Feyenoord basacaktır kesinlikle. 20-25 dakika içerisinde golü bulamazsa Feyenoord ondan sonra gardı düşecektir ki çünkü hem rotasyon anlamında oyuncuları yok. Çok fazla cezaları var. İbrahim Osman'da kart cezası, yine bir kanat oyuncusu eksilmiş. Ondan dolayı çok fazla direnebilecekleri Inter'e düşünmüyorum artık ve tur burada güzel bir şekilde Inter için bitecektir büyük ihtimalle ve Inter çeyrek finale adını yazdıracaktır. Liverpool Paris Saint-Germain maçına geçelim. Liverpool Paris Saint-Germain maçında ilk maç 1-0 Liverpool bitti. Paris harika oynamasına rağmen evinde özellikle skoru almak isterken 0-0 giderken bir kontra atak golüyle Arne Slot'un oyuna attığı oyuncular ikisi de skora katkı yapıp oyunda çok gözükmeden 1-0 yapıp turu rahat bir nokta getirir. Anfield'a geliyor şimdi Paris Saint-Germain. Daha zor bir atmosfer, kesinlikle onlar basacaktır ve Liverpool birazcık bekleyecektir. Ama ilk maçtaki gibi kadar beklemeyecektir. Bence turun da fişini çekmeye çalışacaktır. Ve Gakpo dışında da bir eksiği yok gibi duruyor şu an burada da. Şüpheli yazıyor zaten. Rotasyonda yedekte başlayabilecektir. İkinci yarı girme olasılığı var. Ama iki takımın da çok büyük eksiği yok. İyi bir maç olacaktır kesinlikle. Benim burada farklı bir tercihim var Liverpool Paris Saint-Germain maçında. <clears throat> Paris Saint-Germain en az 16 şut çeker. 16 şut çeker. Liverpool, pardon. PSG en az 6 isabetli şut çeker. 1.81 orandan. Paris Saint-Germain en az 16 şut çeker. 1.71 orandan. Bu ikisi değerlendirilebilir, oynanılabilir. Bahisler bence çok temiz, çok rahat bence maçlar. <clears throat> Evet, Şampiyonlar Ligi'nde kapatalım burada ve Championship'e geçelim. Burnley West Bromwich maçı. Burnley West Bromwich maçı kesinlikle iyi bir maç olmaya aday. Burnley çok az gol yiyor. Bazen maçları 0-0'a da yatırabiliyor. Ama kesinlikle bugün 0-0 yatırmadan bugün kazanmak zorunda. Leeds'in hafta içi şok bir mağlubiyetinden sonra hafta içi değil pardon hafta sonu şok bir mağlubiyetinden sonra bugün kazanıp Championship'te yoluna devam edecektir ve Premier Lig'e çıkma yolunda emin adımlarla devam edecektir. West Bromwich'te şöyle baktığımız zaman deplasmanda iyi olan bir takım değil. Son 4 maçının ikisini kaybedip ikisinde berabere kalmış. Burnley de evinde cidden iyi bir takım. Burnley o yüzden bugün maç sonucu 1 yapar gibi geliyor. Şuradan da hemen oranına bakalım. Maç sonucu 1 yapar Burnley. 1.75 orandan bunu değerlendirip alabiliriz. Çünkü maçların ilk yarısı ikisi de bitebilir. Burnley West Bromwich maçını Burnley cidden güzel skor koruyor zaten. Atılan ve yenilen golde çok belli zaten. Yani şöyle baktığımız zaman, pardon yanlış maça girdim. Ha şurası. 10 gol yemiş sadece. 36 maçta sadece 10 gol yemiş. 49 gol atmış. Kesinlikle ilk yarısının beraber ikinci yarısında MS1 olabileceğini düşünüyorum. Öyle bir tercih de yapabilirsiniz. West Bromwich'in bence bugün şansı çok yok. Cardiff Luton Town maçına geçelim. Az önceki maçta üst sıraları ilgilendiriyorsa bu maçta alt sıraları ilgilendiriyor. Direkt bir rakipleriyle oynuyor iki takım da. Küme düşmek için Luton Town'u, küme düşmemek için Luton Town'u kazanmak zorunda. Eğer kaybederse bu maçı da kesinlikle küme düşecektir. Artık çünkü Cardiff'le de puan farkı açılıyor. Stoke City falan da kazandığını düşünürsen artık alt sırayla inanılmaz bir puan farkı açılıyor demektir. O yüzden iki takım da açılacaktır. İki takım da basacaktır. Özellikle Luton golü gelirse çok rahat bir karşılık gol var olur. Ama ilk yarıda ben Cardiff golü gelirse Luton açılabileceğini düşünüyorum. Cardiff Luton Town maçı karşılıklı gol var 1.75 orandan. Yine 2.5 2-0 orandan. İkisi de değerlendirilebilir.
Ben gelebileceğini düşünüyorum. Oranları biraz fazla vermiş ama kesinlikle ben bu maçın karşılıklı gol var ya da üst bitebileceğini tahmin ediyorum. Diyelim ve Middlesbrough Queen's Park Rangers maçına geçelim. Middlesbrough için de yine puan farkları çok birbirine yakın. Şu an playoff hattıyla Championship'te. O yüzden ilk 13 sıraya kadar takımların hep maçta kazanması lazım. Çünkü artık az haftalar ilerliyor. Az hafta az maç kaldı. Ve takımlar hata yapmak istemiyor. Queen's Park Rangers de orta sıra takımı olarak kalacak. Hem küme ile hem de playoff hattıyla bence puan farkı açık. Playoff yapabilme olasılığı çok düşük. Kümeye düşme olasılığı çok düşük. Orta sıra takım olacaktır ama Middlesbrough için çok önemli maç. Middlesbrough o yüzden rahat bir maç geçirecektir ve en az 2-0, 3-0 gibi skorlarla ben kazanabileceğini düşünüyorum. 1.72 oranla. Maç kitlenebilir ama Middlesbrough bence kesinlikle kazanır. 1-0'da kazanır. Kazanır yani. Norwich Sheffield Wednesday maçı yine aynı. 6. ile aralarında çok puan farkı olmayan birisinin kazanması ihtimalinde playoff hattına bir anda girebilecek olan iki takım playoff hattıyla puan farkını bayağı aşağı indirebilir. Ondan dolayı bence bu maçın 2.5 üst bitebileceğini düşünüyorum. Norwich Sheffield Wednesday maçının karşılıklı gol var olabilir. Norwich Sheffield Wednesday goller, karşılıklı goller 1.54 orandan bu değerlendirilir. İkili olarak 2.5 üst ve var 1.87 değerlendirilebilir. Yani başka da değerlendirilecek bir şey yok. Norwich Sheffield Wednesday maçında karşılıklı gol var ve 2.5 üst olur maç. Şimdi Hollanda Ligi'ne geçelim. Volendam ilk 4 sıra içerisinde en fazla gol yiyen takım. Maçta Telstar'dan gol yiyebilirler. Telstar maça hızlı başlamaya çalışacaktır. Çünkü Den Bosch da puan kaybetti. Artık alt playoff hattıyla bayağı puan farkı açıldı ki Volendam'da 6 puan önde şu an Cambuur'dan. 6 puan öndeyken de maçta çok bir gol yiyebilir ve sonra da maçı döndürmeye çalışabilir. Kesinlikle karşı gol var dedim ben buna. Volendam maçına karşı gol var. Aynen şöyle geçelim buraya. Karşı gol var. 1.37, alt üst 2.5 üst 1.42. Yine burada 2.5 üst var. 1.61. Bunların hepsi değerlendirilebilir burada. 2.5 üst ve var. Değerlendirilebilir.
Rodo Helmond birbirine yakın takımlar, playoff hattına girmek isteyen takımlar. Telstar'ın da liderle oynadığı günde ikisi de kazanıp playoff hattına atmak isteyebilir kendisini. Ondan dolayı Rodo Helmond maçını da ben karşılık gol var tercihini yaptım. Burada da kesinlikle birbirlerini atıp yiyeceklerdir. 2.5 üst 1.48'den burayı yine değerlendirir yine 2.5 karşı üstü var düşündüğümüz için 1.69'dan bunu düşünebiliriz. Exeter Mansfield maçına geçelim. Mansfield maçına geçelim. Mansfield Exeter maçı, bu maçın üstü olabileceğini düşünüyorum çünkü aralarındaki oynadıkları maç 2.5 üst ve karşılıklı gol var bitiyor. Genel olarak şöyle bakıldığı zaman şu maçlar dışında, yani burada da kırmızı kart çıkmış, ekstrem bir şey olmuş. Burada bir 0-0'lık bir maç var arada. 1-4, 0-2, yani gollü maçları geçebiliyor yani aralarında. Evindeyken 2-0, 1-1 gibi. Deplasmanda da şöyle Mansfield'ın üst biten maçlar oluyor. Karşı gol var ama biten maçlar oluyor. Bu da deplasmanda çok rahat gol yediklerini gösterir. Exeter bugün atar. Mansfield'da bir tane atar. Karşı gol var olur. Ondan sonra bir yere gitmesi bizim için önemli değil. Ama maç karşı gol var olur 1.58'den. <clears throat> 2.5 üstte olur 1.75'ten. Bunlar değerlendirilebilir. Yine ikili olarak 2.5 üstte var. 2.00. Bu da değerlendirilebilir. Accrington Newport County. Bu maçta yani zaten 2.5 üst ve KG var şeklinde bazı maçları seçtim ve size de bunları yorumluyorum. Maçları analizleyip. Newport Accrington maçı da bence yenilen gollere bakıp atılan gollere bakılınca kesinlikle üste çıkabileceğini düşünüyorum. 2.5 üst, hatta 3.5 üste kadar bile gidebilir. Pardon. 2.5 üst karşılıklı gol var olabilir. 1.61 ya da 1.65'ten yine ikili de buna denenebilir. Yani böyle düşündüğümüz için üst ve var 2.01'den değerlendirilebilir. Maç için bu kadar.
Accrington maçı için. Reading Wrexham maçı var. Wrexham lig üçüncüsü. Reading de 8. maçına karşı gol var bitebileceğini düşünüyorum. Çünkü Reading için önemli bir maç. Kesinlikle evinde Wrexham'a tam bir puan alırsa ekstra bir puan almış olur. O yüzden ilk yarıdan Reading golü 20-25. Dakika bence gelecektir. Sonra Wrexham'a karşılık vermeye çalışacaktır kesinlikle. Çünkü onlar için de ikinci olarak doğrudan Championship'e çıkma şansı var bence. Şöyle Reading Wrexham maçına geçelim. Alt üst 2.5 üst 1.70 karşılıklı gol var. 1.55 yine az önce yaptığımız gibi. Bu maçlar oluyorsa üst ve vardı olur. 1.94 orandan değerlendirebilirsiniz. Herkese bugün için bol şans diliyorum. İnşallah bir hata yapmamışımdır, bir kusurum olmamıştır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.